Arkadaşlar dantelimize kalkmasın diye gördüğünüz gibi bu şekilde uç kısımlarını tutturuyoruz. Bu şekilde tutturmamızın sebebi dantelimiz yıkadığı zaman toplayabilir. Laylon ip değil sonuçta. Hem kalkmasını engelliyor. Görsel olarak da daha şık bir havası oluyor. Hem de serdiğimiz zaman dantel düzeltme işlemi uğraşmamış oluyorsunuz. Ütü yaparken de kolaylık oluyor sizin için. Bu şekilde bütün detaylarıyla dikiyorum. Evet arkadaşlar, dantelimi diktim ben. Nervür işlemini yapıyorum şimdi. Aynı şu alt kısmına yaptığım 4 sıra nervürü üst kısmına da yapacağım. Birbirini tamamlasın diye. Gördüğünüz gibi. Biz her seferinde söylüyorum, bizim elimiz alışkın olduğu için nervürü direkt atabiliyoruz. Sizin eliniz alışkın olmuyor. İstiyorsanız 1 santimden ütü izi yaparak da kolaylık yapabilirsiniz kendinize. Ütü izinden de direkt nervür dikişinizi atabilirsiniz. İstiyorsanız piko makineniz varsa çift iğneyle yapabilirsiniz bu işlemi. İstiyorsanız da hiç yapmayabilirsiniz. Uğraşmamak için. Evet arkadaşlar, ben 4 nervürümü de attım. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi ben bunu ütüleyeceğim ve ağızlık işlemi bitti. Yani pikemizin ağızlığı bitti. Yerleştirme aşamasını göstereceğim. Aynı şekilde yastıkları da bu aşamada yapıyorum. O yüzden yastıkları tekrardan çekmeyeceğim. Yastıkları da 2 nervür atmıştım. Üst kısmına yine 2 nervür atıp harçlı temizlemesini yapacağım dantelin. Sonra da yastığı dikme aşamasını tabii ki göstereceğim size, birleştirme aşamasını. Şimdi bunları ben ütüleyeyim. Sizlerle pikeyi yere serip yerleştirmeyi göstereceğim. Kenar kısımlıklarını, ağzını nasıl taktığımızı, nasıl iğnelediğimizi tekrar anlatacağım. Küçük bir teknik sorun oldu arkadaşlar. O yüzden <laughs> durdurmak zorunda kaldık videoyu. Öncelikle bunu yastığını birleştirmeyi göstereyim dedim size pikeden önce. Çünkü çarşafını gösterdim, yastığını göstereyim. En son pike niye dikme aşamasını gösteririm diye. Biliyorsunuz yastığımın ağızlı kısmını direkt pat olarak ayarlamıştım. 70 santim ölçüyorsunuz arkadaşlar. 70 santim bu kadar geliyor. İkiye katlıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi yastık kısmını alıyor. Geri kalan parçasından da 25 santimlik bir parça çıkartacaksınız. Yani iç geçirme kısmını yapacağız.
Arkadaşlar o yırttığım yer kısmında inceden dikerseniz bu şekilde iç geçirmenin iç kısmı yani burası. Şimdi size tekrar yastığı nasıl ölçtüğümü göstereceğim. Ve kalan parçanın nasıl olduğunu görüyorsunuz. En uç böyle oldu. Bir ucu öyle. Diğer ucu da dantelli olan kısmımız zaten. Dantelli olan kısmımız 70 santimden ölçtüm. İkiye katladım. Şu işlem oldu. Bakın. Şöyle bir işlem oldu. Yine o 70 santimden geri kalan kısmını da iç pat geçirmesi olarak yapıyorum. İstiyorsanız şu şekilde iğne takın. Sizin için de dikme işi kolaylık olur. Gördüğünüz gibi şöyle bir işlem olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kısmını direkt dikiş vuracağım. Yastığın bitmişi 50'ye 70 santim oluyor. İlk kenarını diktim. İkinci kenarını aynı işlemi yapacağım. 70 santimden ayarlıyoruz. Yine aynı o kısımdan iğne takarsanız kolaylık olur sizin için. Ve diktiğim yerden 50 santim ölçtüm. Kenar kısımlarına da overlock çektikten sonra yastığımız dikilmiş oldu. Ben size overlock çekmeden bir kat göstereyim nasıl olduğunu. Çevirip diğer yastığı da aynı işlemden dikebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yastığımız bu şekilde. İç geçirmesi burada. Bu şekilde iç geçirme kısmı içinde kalıyor. Bu şekilde güzel bir, gayet şık. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir pike yastığı oldu. Diğer kılıfını da aynı şekilde dikebilirsiniz. Şimdi ben size pikeyi yerleştirme aşamasına geçiyorum.
Evet arkadaşlar, pikemizi yerleştirme aşamasına geldik. Gördüğünüz gibi pike kumaşımızı ters bir şekilde yere serdim. Alanınızın büyük olması oldukça önemli. Dar alanda yaparsanız potluk falan yapabilme ihtimali oluyor. Ben komple kumaşımı şu şekilde gösterdiğim gibi serdim. Gördüğünüz gibi kenar yerleri var kumaşımın. O kenar yerlerini kesip alacağım. Çünkü onlar dikişlerde biraz sıkıntı yaratıyorlar. O yüzden iki kısmınkini de keserek alıyoruz arkadaşlar. Sonra da kumaşlarımızı yerleştirmeyi göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim masamız yok. Masamız olmadığı için yerde iğneliyoruz. Daha rahat ediyoruz. Siz de evde çalışıyorsanız evinizin bir odasında halınızı kaldırıp yerleştirebilirsiniz yani. Pike kumaşımı tersten serdim. Düz kısmı bu tarafı. Belki kameradan anlayamayabilirsiniz. Burası ters kısmı. Düz kısmı arka tarafa geliyor. Yer kısmına geliyor yani. Kumaşımın da ayarladığım kısmı yine tersini koyacağım. Bu şekilde kenarlarını iğneleyeceğim. Ben serdim. Üstüne gelecek şekilde. Kenar kısımlarına sık olarak iğne takarsanız hani dikiş kısmınız da kolay olur sizin için de. Bu şekilde iğneliyoruz arkadaşlar. Öncelikle sadece ağızlık kısmını iğneleyeceğiz. Sonra da kenar kısımlarını, köşe yapımını yapacağız. Önce ağızlığı iğneliyoruz ki kolaylık olsun diye. Çünkü köşelerin, kenar kısımlıkların bazı yerleri ağzın üst kısmına denk gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar ben iğneledim ağızlık kısmını. Gördüğünüz gibi. Kumaşta fazlalık veya eksiklik olabilir. Yine onları da tarif edeceğim size. Şimdi kenar kısımlarını iğnelemeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu kenarımda iğneledim. İşlem yani bordür diktiğim yere kadar, pat kısmına kadar. Çünkü pattan birleştireceğim için bunu da patıyla dikeceğim. Şurada kenar hazırladığım nervürlü kenar kısımlıklarım. Aynı şekilde ters olarak şu şekilde gördüğünüz gibi patın üst kısmına gelecek şekilde iğne takacağım. Yani bir 10 santim falan içine girmesi gerekiyor. Orayı da dikeceğiz çünkü. Bazı müşterilerimiz işte fiyatlarımızı çok pahalı buluyorlar. Yani pike fiyatlarını çok pahalı görüyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı zahmetli bir iş. Yaptığımız işlemler. Yani biz kısa kısa çekmeye çalıştığımız halde kaç dakikalarımızı alıyor. 2 gündür uğraşıyorum size video hazırlamak için. Dün ağızlık kısımlarını ayarladım. Bugün de yerleştirme kısımlarını ayarlıyorum. Umarım bu videoyu izledikten sonra ne kadar pahalı olmadığını anlarlar.
Emek verilen her şeyin bence ücreti paha biçilemez. Bu şekilde. Dört kenarını böyle iğneleyeceğiz. Üç kenarı böyle iğneleyeceğiz. Köşe yapımını da şimdi köşeye geleceğim zaten. Köşe yapımını göstereceğim size. En önemli olan kısım, yani çoğu diken insanların yapamadığı kısım diyelim. Evet, kenar yerine kadar geldim. Diğer parçamı alıyorum. Gördüğünüz gibi ilk kenarımın dip kısma kadar getirdim. Bu da diğer parça. Diğer parça olan kısmı altına yine ucundan başlayarak iğnesini takacağım. Bu şekilde. Üçgen şeklini vereceğim. Yani uç kısmını yine sıfır, düz olacak şekilde şu işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra diğer iğnelediğim kısmı da üst kısmına getirerek ayarlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde iğne takacağız yine. Şu işlem oluyor arkadaşlar. Şu şekilde bir işlem oluyor. Buradaki fazlalığı keseceğiz. Biraz pay vererek kesiyoruz. Yine 4 santim kadar bir pay verirseniz hani bir hata yapmış olduğunuzda düzeltebilme ihtimalimiz olsun. Evet arkadaşlar, köşemiz bu kadar. Geri kalan, yani düze çevirdiğimiz zaman da yine göstereceğim zaten size. Diğer köşeyi de aynı şekilde iğneleyeceğim. Arkadaşlar ben bu köşeleri de bitirdim. Gördüğünüz gibi diğer köşe kesme işlemini de yapıyorum.
Şimdi dikeceğim sizle bunu. Şu kısmında da fazlalık oluyor arkadaşlar. O kısmı da kesiyoruz. Diğer kısmına başladığımız zaman köşesinde kesmiştik fazlalığını. Bir de kumaşım biraz büyük geldiği için şu kenar kısmını da temizliyoruz. Kiminde pike büyük geliyor, kimisinde kumaş büyük geliyor. O yüzden pike büyük gelirse pikeyi keseceğiz. Kumaş büyük gelirse de kumaşı keseceğiz. Kenarlarını da inceden dikeceğiz. Kenar kısımlarımızı böyle ince bir şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dört kenarını bu şekilde döneceğiz. Sonra da ütüyle çevirme işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi pikemizin kenarlarını diktik. Çevirdim de şu şekilde göstereyim şu kısmını. Ters çevirdim içten. Ütüleyerek kenar kısımlarını iğneleyeceğim. Ben masada iğneliyorum. İstiyorsanız siz dört köşesinin kenarlarını iğneleyip yere tekrar serebilirsiniz. Sizin için daha kolaylık olur. Biz şimdi böyle alıştığımız için kolayımıza gidiyor. Bir de video çekerken de hani hızlanmamız gerektiği için kolay nasılsa onu yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Bu şekilde kenarlarını güzelce açarak iğneleyeceğiz arkadaşlar. Pat kısmının altından iğneliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynı o dikişimin olduğu yerden tekrar dikiş atacağım. Ve gördüğünüz gibi altında kalıyor. Kenar dik, yani püsküllü olan yeri içeride kalmış olacak. Kenarlıklarımın da. Öncelikle ağız kısmını komple iğneliyorum. Sonra kenar kısımlıklarını iğneliyorum. Arkadaşlar kenar kısımlarını da gördüğünüz gibi şu şekilde ütüyle açıp iğneleyeceğiz. İğneledikten sonra da sıfırdan tekrar dikişini atacağız.
Dediğim gibi sık sık iğnelerseniz potluk falan yapmasında yaşamazsınız. Potluk falan yaşanmaz. Ve ne kadar güzel ütülerseniz o kadar düzgün olur işiniz. Kenar kısmına geldik. İğnelediğim yeri söküyorum. Gördüğünüz gibi şu köşeyi birazcık keserseniz şöyle çevirmede sıkıntı yaşamazsınız yani. Hem daha düzgün durur çevirme kısmınız. Şu şekilde parmağımın yardımıyla çevirdim. Kalabalık bir ortamda çalışıyoruz. Gelenimiz gidenimiz hiç bitmiyor. O yüzden arada farklı sesler de duyabilirsiniz. Yani farklı konuşmalar da duyabilirsiniz. Çok zorlu videolar çekiyoruz. Herkes sessiz olsun diyoruz. Çalışan herkes susuyor. Bazen unutuyoruz video çektiğimizi, konuşuyoruz. Köşeye geldim. Evet arkadaşlar. Köşe kısmını yine dibine kadar ayarlamasını yapacağım. Ütüledim. Bu tarafı ütüleyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde oluyor arkadaşlar köşemiz. Yine buradan iğne takıyorum. Dikerken, kenarlarını dikerken orasını da dikeceğim.
Yine aynı şekilde buradan devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar iğneleme işlemini bitirdim ben. Şimdi dümdüz son işlemi, yani dikişleri vurduktan sonra ütüsünü yapacağım ve bitecek işlemi, pike dikme işlemi. Ağzı kısmını dikiyorum. Pikenin baş kısmı yani. Bu şekilde görünüyor. Tekrar ütülerken de size göstereceğim zaten nasıl daha düzgün olduğunu. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki daha önceden sıfırdan dikmiştim ben bu kumaş parçamı. Yani kenar kısmımı. Aynı o dikişimin üstünden yine sık ayarda dikerseniz sizin için daha iyi olur. İnce bir şekilde dikiyorum gördüğünüz gibi. Üç kenarını da bu şekilde döndükten sonra köşelerine dikince pikemiz bitmiş olacak. Ütüleyip size bitmiş halinde göstereceğim. Size umarım faydalı bir pike takımı, güzel, şık bir pike takımı yapmışızdır. Beğenmişsinizdir umarım yani. Sizinle konuşurken kekeliyorum. Ne konuşacağımı bile bilemiyorum yani bazen. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Acemilik oluyor herhalde bu biraz. İnşallah güzel anlatıyorumdur. Kardelen Çeyiz Evi Instagram adresimiz, Pinterest adresimiz var. YouTube kanalımız var, biliyorsunuz ki zaten YouTube'dan izliyoruz. Facebook adresimiz var, Kardelen Çeyiz Evi diye. Takip ederseniz çok çok sevinirim. Gördüğünüz gibi kenar kısımlarını diktim. Sadece köşe kısımları kaldı. Onu da göstereyim size. Git gel yapıyorum dikişimi. Bu şekilde inceden kenar kısmını da dikiyorum. Köşe kısmını. İki köşeyi de böyle diktikten sonra pike takımının dikme işlemi bitiyor. Videolarımı kısa kısa çekiyorum çünkü saat olarak uzadı. YouTube'da malum çok uzun süreli video çekmemize izin vermiyor abone sayımızdan dolayı. O yüzden bazı yerlerini kısa kısa almak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde diğer köşesinde aynı şekilde diktim.
Arkadaşlar pike takımımız bitti. Şöyle göstereyim size. Ağızlık kısmı, kenar detayı. Bu şekilde gayet sade ve şık bir pike takımı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Çarşafı da ayrıyeten şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle bir pike takımı oldu. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Instagram sayfamız Kardelen Çeyiz Evi. Pinterest adresimiz de var. Ayrıca YouTube kanalımız zaten var biliyorsunuz. Bizi YouTube'dan takip ettiğiniz için. Hepinize çok çok teşekkür ederim.